Ben Malika Bahadurova, Türkmenistanlıyım, yirmi dört yaşındayım. üç senedir İstanbul'dayım. Burada bakıcı olarak çalışıyorum burada. Dişlerimdeki rahatsızlığım, yani çürükleri çok çoktu, yani ağrısı falan da çok oluyordu. Ondan ben Beylikdüzü'nde yaşıyorum burada. Beylikdüzü'ndeki hastanelere gittim. Öndeki dört dişim çok çürük olduğu için çekilmesi lazımdı aslında. Çekilecek dediler bazı doktorlar. Sonra ben de dedim yani çekilince yani çok korktum ondan. Sonra başka yerlere de bir şey gideyim dedim. Onlar ne diyecekler? Burayı da biliyordum önden. Buraya geldim. Burada Defne Hoca'yla görüştüm, tanıştık. O da dedi ki yani tedavi yolunu şey yaparım, tedavi yaparız. Eğer olacaksa kurtarırız dişlerini dedi. Yani ondan burada tedaviye başladık. Yani iyi gidiyor. Dişlerim şu anda çok iyi. Yani kurtardı. <laughs> Çok teşekkür ederim. Durumu da iyi dişlerimin. Kanal tedavi yaptı. Üstüne yani kaplama şey yaptı. Evet, çok memnunum dişlerimden. Ağrısı da falan hiç olmadı. Tedavi süresinde de böyle ağrısı falan hiç olmadı. Yani geldiğimde zaten soruyordu ağrısı var mı? Eğer kötüye giderse yani çekilecek diye şey yapıyorlardı. Ama iyi, yani hiç ağrısı falan olmadı tedavi süresinde. Çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Ee, ben çok memnunum yani buranın işinin şeyinden de mesela tedavi süresinden de insanları da doktorları da çok iyiler, iyi davranıyorlar, iyiler. Ben de arkadaşlarım falan getirdim de burayı tavsiye de ettim. Bazı arkadaşlarımı da buraya getirdim. Onlar da tedavi gördüler buradan. Çok memnun. Yani bazı insanlardan da duyuyorum yani arkadaşlarımdan senin gittiğin doktor yani iyiymiş, hastane iyiymiş diye bazı yerlerden de duyuyorum. Yani çok memnunum.